Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve atsami illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Ve mâ teşâune illâ en yeşâallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Ona bihat salat ol habibi, ona vassaf hemen Allah karibi. Bismillah. İnna fetehna leke fethan mubina. Rabbimize nihayetsiz hamdü senalar olsun. Yerlerin göklerin kainatın sahibi olan Allah, gökleri kapkaranlık değil de masmavi ve içerisinde inna zeyyenne semâ'ed dünya bizinetinil kevakib, yıldızlar süslemiş ve ışıl ışıl parlamakta, parıldamaktadır. Yeryüzünü de süsleyen camilerdir. Çünkü Allah Celle Celaluhu'na ibadet edilen, secde edilen ve bizi sonsuz cennete götürecek vasıtalardır. Bu vesileyle Rabbimiz Celle Celaluhu İnnemâ ya'muru mesacidallah, mescitleri, camileri imar ederler. Orayı doldururlar, yani öncelikle yaparlar. Yapılması, işte Ayasofya elhamdülillah seksen altı yıl sonra cami olarak açılması ikinci bir fetih olmaktadır. dokuz yüz yirmi yıl kadar kilise kalması, dört yüz seksen beş beş yüz yıl kadar cami olması ve cami yapıldıktan sonra burası e, bir insan bir yere mülkiyeti ele aldıktan sonra o mülkiyet onun olur. Bir insan mesela bir ev, devlet bir ülkeyi aldı, oraya bayrağını koyduktan sonra o ülkenin e, bayrağı, o ülkenin e, canı, malı, ırzı artık dokunulmaz olur. Burası da bu topraklar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizesiyle letuftahannel Konstantiniye, Konstantin elbette muhakkak fethedilecektir. Fele ni'mel emiru emiruha. Onu fetheden komutan ne güzel bir komutandır Fatih Sultan Muhammed Han. Ve le ni'mel ceyş, ordusu da zalikel ceyş, ne güzel bir ordudur. Yani Akşemseddin'den bahsedilir. Ordunun başında Akşemseddin var ve oradaki yiğit askerlerimiz vesaire Yeniçeriler hepsi. Bunlar canlarını feda etmiş. Surların dibinde on dokuz bin, yirmi bine yakın orada asker feda olmuş, can feda etmişler. Fethedilmiş ve fetihten sonra burada kalmak isteyenler kalsın denilmiş. Gitmek isteyenler gidebilir denilmiş. Kapılar açılmış. Buna rağmen kimse gitmemiş. Neden? Çünkü kralların adaleti, yani kralların himayesinde olmaktansa Osmanlı sarığının adaletine sığınırız demişler ve o zaman bu itiraf edilmiş. Kendi yapılarındaki, kendi halklarına olan cevru zulmü itiraf etmiş oldular. Osmanlı'nın ortaya koyacağı adaletten hoşnut olacağını ortaya koymuşlardır.
Kendi itiraflarıdır bunlar, cümle alem bilir ve bundan dolayı ta asırlar boyunca asla bir kargaşa olmamıştır. Osmanlı girdiği yerlerde, Balkanlarda mesela üç yüz seksenli yıllar, yani üç yüz elli üç yüz altmışlı yıllar İstanbul bin dört yüz elli üçte fethediliyor. yüz yıl evvel Balkanlarda, o topraklarda İslam hakim olmaya başlayınca ikna ile hakim oldu. Halk gönüllerini açtı. Bir kargaşa çıkmadı ve ondan sonra e, dediler ki bu adalete biz sığınırız beş yüz yıl, altı yüz yıl boyunca. E, çünkü İslam huzuru tesis etmek için vardır. E, bundan dolayıdır ki burada bir fetih gerçekleşmiş. Fethi Mübin'den sonra Fatih Sultan Muhammed Han orasını kendi zimmetine alıyor, parasını ödüyor. Diyor ki yani sadece fetih olarak kalmasın. Burayı diyor fetih kılıç hakkım olarak kendim alacağım diyor. Bedelini de ödeyeceğim. Bedeli de efendim Beytülmal'e konuluyor ve ondan sonra diyor ki şahsi malım olarak ben burayı vakfediyorum. Hâzâ vakfun lillah. Burası vakıftır. Kıyamete kadar böyle kalsın. Ve bunun aksini yapanlara Allah'ın meleklerin, bütün lanetçilerin ve kendi lanetinde katıyor. Üzerine olsun. Lanet basit bir olay değildir. E işte seksen altı yıllık bu e, yanlıştan, hatadan dönülüp elhamdülillah böyle bir güzellik e, vesile olandan, e, desteği olandan, katkısı olandan e, Allah hepsinden razı olsun. E, reisimiz de imzasını attı. İşte ayeti kerime innemâ ya'muru mesacidallah. Mescitleri imar ederler. İşte halıları seriliyor. Bu cuma inşallah açılışı yapılacak. Böyle bir tarihi ana şahit olmak büyük bir bahtiyarlıktır. O karede, o resimde yerimizi almak, cennet karesinde yeri almaktır. İstanbul'un fethindeki o güzellik neyse caminin açılışındaki güzellik odur. Çünkü ayeti kerime net olarak bildiriyor. Tövbe suresinin on sekizinci ayeti kerime yüz seksen sekizinci sayfa. İnnema ancak ya'muru imar eder, yapar, doldurur, şenlendirir mesacidallah, mescitleri. Tabii konumuz Mescid-i Aksa, inşallah onun da selametinin olduğu günleri göreceğiz. Ayasofya, orayı dolduracağız. Men amene billah, Allah'a iman edenler ve yevmil ahir, ahiret günde iman edenler ve akames salah, bu iman gereği namazını kılan ve atez zeka, zekatını veren ve lem yahşe, korkmaz illallah, Allah Celle Celaluhu'ndan başka kimseden korkmazlar diyor. Fe asa ulaike en yekunu minel muhtedin. Onlar hidayet yolu üzerinedir. Umulur ki diyor Allah Celle Celaluhu böyle bildiriyor. Ondan dolayıdır ki camileri ma kâne lil müşriken ya'muru, müşrikler camileri imar etmezler. Aksine onlar kapatıyorlar, bir şeyler yapıyorlar. O zaman biz vazifemizi yapacağız. Vazifemiz nedir?
Allah'a ahirete iman eden, men bena mesciden, kim bir cami inşa ederse ben Allahu lehu kasran fil cennet, Allah ona cennete köşk bina eder. İşte seksen altı yıl sonraki bu zincirlerin kırılması ve o tarihi ana şahit olmak önüm bu cuma günü inşallah yirmi dört Temmuz'da Ayasofya'nın açılışına şahit olunacak. Böyle bir tarihi anda mutlaka ve mutlaka orada bir yerimiz olsun ve bir seccademiz olsun ve o güzel karede de mutlaka bizim bir yerimiz olsun. İnşallah o karede yerini almak cennette de sanki bir yer alınmış gibi içime öyle geliyor. O müjdeye nail olunur. Çünkü bazı şeyler vardır ki ömürde bir e, ancak tevafuk edilecek bir durumdur. Böyle bir bahtiyarlığı bizlere gösteren Rabbimize hamdolsun. Vesile olanlardan, sebep olanlardan ve bu işe seferber olup açılmasına sebep olanlardan Allah cümlesinden razı olsun. Sevgili Allah'ım Celle Celaluhu Fatih Sultan Muhammed Han'ın ruhu şad olsun. Yani o e, bırakmış olduğu o emaneti tekrar eski haline tevdi edilmesi ve ecdadın yadigarı o şanlı e, ezanlarımızın Allahu Ekber, Allah büyüktür. Eşhedü en la ilahe illallah, ondan başka ilah yoktur. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, şahitlik yaparız ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Hayya ala salah, haydi gel namaza. Haydi gel namaza, İnşallah Ayasofya'ya gideceğiz. Hayya alel felah, haydi gel kurtul. Allah kurtuluşumuzu inşallah Ayasofya'nın açılışı vesile eylesin. Ve sonuç olarak derim ki Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allah büyüktür. La ilahe illallah, ondan başka ilah yoktur. Ezan-ı Muhammediye bunu diyor. Yani kurtuluşumuzun bir vesilesi olur ve oradaki bir ortamda din kardeşlerimizle bir, bir arada olmak, men sevede sevade kamin. Kim bir karaltıyı, topluluğu çoğaltırsa fevve minhum, o onlardandır. E, o güzel ortamları çoğaltırsa ki çoğaltacağız, seferber olalım. Mutlaka yanımıza arkadaşlarımızı alalım ve bu güzel tarihi anı da inşallah hep birlikte yaşayalım. Sevgili Allah'ım Celle Celaluhu ülkemize selamet, izzet, vakar nasip eylesin. Ezanımızı daim eylesin. Bayrağımızı yücelerde dalgalanmayı, dalgalanmayı nasip eylesin. Ülkemize, mukaddesatımıza, dinimize, birliğimize, beraberliğimize gadretmeye çalışan zalim, hain kötülerin, ceberutların tasallutlarından muhafaza eylesin. Sıhhat, afiyet son nefeste cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Fatih Sultan Muhammed Han ve onunla beraber etbaında bulunan bütün şehitlerimize Rabbim gani gani rahmet eylesin. Ve bu toprakları İslam aleminde din, vatan, mukaddesat uğruna can feda eden şehitlerimize rahmet eylesin. Rabbim bizleri de güzel dinimize hizmette daim eylesin. Rabbime emanet olun. İnşallah Ayasofya'nın o tarihi anına hep beraber şahit olalım. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.